Esselamu Aleyküm. Sevgili mümin kardeşlerim, soydaşlarım. Dünyada öyle rezillikler yaşanıyor ki içimi size dökmezsem patlayacağım. Allah'ın yarattığı tüm kullarının rahat sığabileceği geniş alanı ve insanca yaşamaları için mükemmel sanat eserleriyle süsleyip ikram ettiği bu dünyayı ellerindeki güçleriyle hak, hukuk, adalet kavramlarını silip süpürmek suretiyle yaşam hakkını ellerinden alarak cehenneme çeviren komünist, faşist ve diktatör zalim, terörist, katil ve haydutların başında yer alan Çin Komünist Partisi ve yalakalarının yaptıklarını örneklerle hatırlatayım. Dünyaya açılıp elde ettiği gücünü kötüye kullanan haydut çetesi ÇKP'nin ülkesini terörle idare etmesi, insan hakları ihlalleri ve Uygur toplumuna yönelik tarihte görülmedik vahşi soykırım teşebbüsleri ile uluslararası ilişkilerdeki holiganlığı ve dünyayı katletmek için biyolojik ve kimyasal silahlar üretme ve yayma suçlusu olduğunu kanıtladığı için Uluslararası Adalet Divanı tarafından yargılandıktan sonra yeryüzünden tümden temizlenmesi gerekirken hala el üstünde tutulması, her isteğinin yerine getirilmesi, vicdanının, hatta imanın dahi paraya satıldığının ve onurun ayaklar altına alındığının göstergesidir. Bunun örneklerini bu faşistin Dünya Ticaret Örgütü'ne üye olduğu günden beri örgütün serbest piyasa ekonomisi kurallarını ihlallerini göz yumulmasında, Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nı ablukaya alıp Teşkilatın Güvenlik Konseyi daimi üyesi ve İnsan Hakları Konseyi'nin üyeliği pozisyonunu korumasında, adı geçen teşkilatın dünyayı uzun zaman bekletip nihayet yayınladığı ve bu faşistin sansüründen geçtiği açık belli olan Uygur raporunda, bu caninin son ürettiği virüs hakkında Dünya Sağlık Örgütü'ne kendi direktifinde yanlış ve aldatmaca beyanatlar verdirerek virüsün dünyaya hızla yayılıp tarihin en büyük can mal kaybına yol açmasına rağmen hakkı varken hiçbir devletin tazminat için onun kendi ülkesindeki mal varlıklarına el koymak veya başka cezai müeyyide uygulayamamasında ve dahi birçok vakalarda gördük, değil mi? Şahit olduğumuz diğer ibretlik vakalar ise Müslüman ve soydaşlarımızda görmekteyiz. Örneğin İslam İşbirliği Teşkilatı'nın bu din düşmanı ateist ve 10 milyonlarca Müslümanın katiline ilahımız Allah değil sensin dercesine yaptığı son toplantısına davet edip baş köşeye oturtması ve bu İslam düşmanının bir numaralı yalakalarının başında yer alan bir önceki Pakistan Devlet Başkanı İmran Han'ın Müslümanların rehberi sensin dercesine Çin peygamberin yolunda gidiyor açıklaması Ülkesinde dinimizde yasak olan diskotek ve kumarhaneler açan Suudi hükümetinin gelecek nesillerinin Çin uşağı olmasını istercesine ilkokul ders müfredatına Çinceyi koyması ve diğer dindaş ve soydaşlarımızın liderlerinin bu faşist ve Türk düşmanı ile olan yakınlığıdır. Yaklaşık 2 aydan beri bu celladın karantina gerekçesiyle Uygur halkını evlerine hapsedip aç bırakarak toplu ölüme terk etme yöntemiyle soykırıma devam ettiği o günlerde Semerkant'ta yapılan Şanghay İşbirliği Teşkilatı toplantısına katılan cellat başı Şi Jinping'i Kazakistan başta olmak üzere artık Orta Asya Türki devletlerinde adet haline gelen kırmızı halıyla karşılaması ve Uygur soykırımı siyasetinde bizi de hizmetine aldığın için minnettarız dercesine boynuna madalya takması, tarih sayfalarına düşüp gelecek nesillerin lanetle yad edeceği 21. asrın en büyük utancı değil midir? Biz Uygurlarda bir söz vardır. Cayı yoqnıñ canı yoq. Yani yurdu yoqnıñ, yani vatanı olmayannıñ itibarı yoq. Bu nedenle vatanımızı işgal edip bize soykırım yapan ve nihai hedefi dünya hakimiyeti olan ÇKP'niñ gerçek niyeti hakkındaki uyarılarımız kulak ardı ediliyor. Lakin uyarılarımızın doğru ve gerçek olduğu bir bir ortaya çıkıyor. İşte kurulduğu tarihten beri uyara geldiğimiz ÇKP'nin Orta Asya Türki devletlerini yanına çekerek kurduğu Şanghay İşbirliği Teşkilatı. Uyarıyı tekrar edeyim. Faşist ÇKP'nin bu teşkilatı kurmasının tek nedeni onun hedeflediği Mao'nun Komünist devletinin kuruluşunun 100. Yıl dönümü olan 2049'da dünyaya hakim olma rüyasını gerçekleştirmek üzere başlattığı Kuşak Yol girişimini sorunsuz yürütmek için batıya açılan kapısı niteliğindeki Doğu Türkistan'ın asıl sahibi olan Uygurların soyunu kurutmaktır. Bu amaçla 11 Eylül vakasını müteakip dünyada başlatılan terörizme karşı hareketinden olabildiğine istifade ederek soykırım deyiminden kaçınmak için Uygurları uluslararası terörizm ile ilişkilendirmek suretiyle lehine çevirdiği koşulları iyi değerlendirerek bugüne kadar geldi. Şanghay İşbirliği Teşkilatı üyeleri ile vardığı terörizme karşı işbirliği mutabakatı çerçevesinde suçluların iadesi anlaşması imzalayıp bu topluma yönelik soykırımını finanse ederek üye ülkelere sığınan Uygurları iade ettirmek ve ekonomik işbirliği adı altında bu ülkeleri diğer gelişme yolundaki ülkelere yaptığı gibi kredi borcuna boğarak kendini itaat ettirmektir ki bunda oldukça başarılı olduğu teşkilatın bugüne kadarki icraatlarında görüldüğünü dünya şahit olmuştur.
Çin'den ekonomik çıkar bekleyen ülke yöneticilerinin faşist ÇKP'nin onların kurtarıcısı olmayıp aksine ekonomik kalkınması önündeki en büyük engel ve barış için en büyük tehlike olduğunun kanıtı olan geçici rahatlıktan kolay kredisini alan ülkelerin düştüğü sefil durumu göre göre aldatmacılıkta rakibi olmayan ÇKP'nin güler yüzü ve tatlı diliyle yürüttüğü hileli tuzağına kendilerinin de düşebileceğini umursamadan bu teşkilata katılmaya heves etmesi hayret verici. Her ne kadar insan kalıbından tamamen çıkmış ÇKP, dünyanın gözünün içine baka baka işleye geldiği insanlık suçlarını var gücüyle inkar etse de somut delilleri yok edemediğinden kendisinin dünyadaki en büyük terör örgütü ve insanlık için tüm kötülüklerin kaynağı olduğunu gizlemek için hiçbir gerekçesi kalmamıştır. George Orwell yazdığı 1984 adlı kitabında bu haydudun tüm insanlığı kölesine çeviren bir dünyanın patronu olmayı amaçladığını belirterek insanlığı uyarmıştır. Önce devletin çıkarı gerekçesiyle bu terör devletiyle iyi ilişkileri ve işbirliğini sürdürerek işlediği suçları göre göre sükût eden ve taviz veren liderlerin bu zavallı tavırları ile onun cesaretini artırarak daha da küstahlaşmasına yol açtığını ve amacına ulaşması için mühlet verdiğini, neticede insanlığa tasavvur edilemez derecede ağır bedel ödettireceğini düşünememesi daha da şaşırtıcı. Peki, 21. asrın en büyük soykırımı yapılırken bir eski Diyanet İşleri Başkanı'nın yakında dediği gibi görünürde dini vecibelerini yerine getirmekle kendilerini Müslüman göstermeye çalışan liderlerde İslam terk edilip bireye tapan putperestlik zuhur ederken, hülasa bu yerin dibine batası dünya düzeni devam ederken Müslüman halk neden tepki göstermeksizin sükût ediyor? Hak aramak, dinimizi muhafaza etmek her Müslümanın görevi ve mesuliyeti iken bu duyarsızlık ve tembellik neden? Kendilerini Müslüman diyen ülke yöneticilerinde kalmayan ahirette hesap verme korkusu halkta da mı yok oldu? Kafasında Allah'ın verdiği aklı taşıyan ve imanını kaybetmemiş olan Müslüman ve mümin kardeşlerim, sürü olmadığınızı gösterip yok edilmeye çalışılan dininize sahip çıkma zamanı gelmedi mi? Fiili ile birlikte kılınmayan kavli dualar ne kadar kabul olur? Hiç düşündünüz mü? Allah aşkına uyanın, silkelenin ve birleşip harekete geçin. Dinimiz kurtulursa zulüm zail olur, insan hakları geri gelir ve dünya huzura kavuşur.